Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Akrep burçlarını yirmi dört otuz Eylül haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta geçirin, keyifli, sağlıklı, sıhhatli olun inşallah diyelim. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Şöyle hemen bir kenardan köşeden atılacak bir parasal sıkıntıyı da atıyorum. Aslında çok pazartesi günü bir sıkıntınız, parasal bir mevzuyu çözdüğünüz görünüyor. Küçük arkadaşlar. <laughs> Çok büyük değil çünkü burada gördüğüm kadarıyla e, bakın yarım kalmış bir para mevzusu da aslında içinizi canınızı acıtıyor. Kuyruğuyla birlikte yarım bir balık görüyorum. Sıkıntılı ve böyle bir kabarmış iç kabarıklığıyla birlikte görselleri var. Şimdi pazartesi günü iş ve para konularında neler var diyeceğiz o yüzden. Bir kere güzel bir haber alacaksınız. Bir para girişi ya da işinizle ilgili olumlu bir cevap aldığınız bir pazartesi sizi bekliyor. Kafanızda sanki bir kişiyle aranızda olan bir mevzu var. Bu mevzu aslında bir süreye bağlı mevzu görünüyor. Yani bir süredir çözmeye çalıştığınız bir mevzu. Sanki artık süresi gelmiş, süresi dolmuş ve karşınızdaki kişi bu konuyla alakalı önünüzde durmuş, sizden beklenti içinde çıkıyor. Cılız görsellerde ve mesafeli olduğunuz görünüyor. Aranızdaki konu her neyse ki altında bir karartılı bir balık görseli de var aslında. Sanki elinizden çıkması gereken bir parayla alakalı bir kişi bekleyişte, bu konuyla alakalı bir çözüm yolu bulacaksınız. Buradaki çözüm yolu, parantez açayım aslında, sizden yaşça büyük bir erkekten destek alarak çözeceğiniz bir mevzu olarak görünüyor. Bu konu özellikle pazartesi günü iş yerinde borcunuz vardır, borcunuzla alakalı işiniz vardır, işinizle alakalı çözülmesi gereken bir konuda sürenin dolduğu ve artık önünüze düştüğü, bunu o gün ya da bilemedin salı gününe kadar çözmeniz gerektiği görselleri var. Burada bir erkekten, sizden yaşça büyük bir erkekten destek alarak yolunuza devam edeceğiniz görünüyor. Salı günü yalnız bu para konularını sanki iki kişiyle konuşuyorsunuz ya da iş konularını, ikisinin de dilinin ucunda olan bir mevzuyu çıkartmaya çalışacaksınız. Önünüzde durmuş iki kişi, bunlarla ufak tefek tartışmalarla bir konuyu çözmeye çalışacağınız görünüyor. Arkası arkası insanlar sanki önünüzde durmuşlar, sizden beklenti içinde çıkıyorlar. Kafanız böyle biraz karışmış, aslında üstünüz temiz, sadece kafa karışıklığı görselleri var. Sanki bu konuları tek tek tutup böyle bir bir hani sırasıyla işleyerek çarşamba hatta perşembe gününe kadar bu konularla alakalı olan süreci kontrol altına almış görünüyorsunuz arkadaşlar. Zaten perşembeden sonra e, sistemle alakalı düz bir yolda yolunuza daha rahat, daha sakin devam ettiğiniz görünüyor. Bu hafta eğer iş başvurusuyla alakalı beklenti içinde olanlar varsa cuma gününe kadar gelecek olan güzel bir haberiniz var. Köklenebileceğiniz, beklentilerinizi karşılayacak bir iş görüşmesi de aslında kapınızda bu hafta için, özellikle hafta sonuna doğru görsellerde çıktı.
Hafta sonu karşılıklı bir şeyi denkleştirerek bir yere gitme, birileriyle denkleşerek yani karşılıklı konuşarak bir yöne bir yere doğru gitme ama burada sizin kafanızda boş kaygılar ve düşünceler var. Ya zaman kaybı olarak değerlendireceksiniz ya da gittiğiniz insanlardan çok keyif almayacaksınız ki bir ileri iki geri gittiğiniz, aslında ayaklarınızın geri gittiği, e, geri gitmeye çalıştı. Çünkü biraz da para harcama durumları var zannedersem, para bölümüne de çok yakın çıkıyor. Geri gitmeye çalıştığınız, çok gitmek istemediğiniz ama mecburi kalacağınız bir kısa yolunuz da aslında var falımıza göre. Peki ilişkilerde bu hafta neler var? İlişkilerde de aslında pazartesi şöyle diyebilirim. Beklenti içinde olduğunuzdan çok hane içerisindeki kişinin kısa kısa yolları var. Burada iki kişiyi bir yer, bir yere ya da bir yöne yönlendirmiş olarak çıkıyorsunuz. Evden uğurlama görselleri var aslında. Aklınız o kişilerde. Şimdi bunlar okula giden çocuk bile olabilir ama iki kişinin sakin, sessiz ve keyifli olarak bir yöne yöneldiği var. Kendinizi bu konularla alakalı biraz gergin e, hissedebilirsiniz. Sanki önünüze bu kişi ya da konularla alakalı bir e, çözülmesi gereken sorun var da bu sorunu biraz zamana yaymaya çalışıyorsunuz görselleri var pazartesi. Aslında sözün özü pazartesi yapmayı düşündüğünüz konular neyse biraz düşünceli ve önünüze engeller koyuyor. Düşüncelerinizi biraz karartıyor olarak görünüyorsunuz. Hani iyi tarafından değil de kötü tarafından bakıp yapsam mı yapmasam mı, olur mu olmaz mı gibi bir kaygılı görseliniz var. Oysa ki kafanızın üstü gene aynı şekilde temiz olduğu için bu düşünceler sadece sizi kaygılandırıyor. Adım atmakta zorlandığınız bir meseleye de aslında salı günü ya bismillah diyeceğiniz görünüyor. Karışık bir mesele, evet. Baktığım zaman sanki böyle e, eliyle bazı kişiler önünüze birçok iş koymuş. O işleri teker teker yapmaya çalışıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Bir karışıklığı dört koldan çözmeye çalışır görsellerinde çıkıyorsunuz aslında. Burada bir e, bir kişiyle de hesaplaşma görseliniz var. Bu hesaplaşma sanki hesap sormadan çok e, beklentilerin karşılanmamasıyla alakalı bir kişiyle konuşma gibi görünüyor. Bu eş, partner ya da haneden bir kişi olabilir. Sanki bir mevzu bir süredir dallanmış, budaklanmış, akışa bırakılmış ama artık bir dakika ya bunu da kontrol etmemiz lazım dediğiniz bir süreçte eş ya da sevgili ya da karşınızda değer verdiğiniz bir insanla konuşmalar yapıyorsunuz. Sizden daha çok e, o kafasına takmıyor aslında. Siz daha çok takmış görünüyorsunuz. Burada sanki böyle emekleyerek kaçma derdinde siz de onu yakalamışsınız sanki. Bir dakika gel buraya konuşacağız bu konuları der gibi çıkıyorsunuz. E, pazartesi, salı, çarşamba günü aslında özellikle bu konuda artık yeni bir yol, e, hesaplaşmalarla birlikte bir şeylere karar vermek ve yolu toparlayıp düzenleme isteğiniz olacak. Fakat bu kaçmaya çalışan kişinin önünde engeller var. Yani ondan bir şey bekliyorsunuz, beklentilerinizi karşılamaz. Konuşmalardan istediğiniz cevapları alamazsınız. Çünkü yavaş yavaş kaçma derdinde bu ilişkilerde e, sevgiliyseniz şayet sizden uzaklaşmaya çalışan bir kişiyi de gösterebilir. Özellikle sizden uzaklaşmaya çalışan bu kişi çevresindeki insanlara daha yakın, size biraz daha uzak, arkasında bırakmaya çalışıyor olarak görünüyor.
Evliliklerde de burada şey diye değerlendirebiliriz. E, ailesinin içerisinde yapması gerekenler sizden daha ön planda olabilir bu hafta. Onlarla daha çok ilgilenecek. Siz sanki konuşmalarınızla onun üstüne biraz yükmüşsünüz gibi böyle yavaş yavaş kaçmaya çalışıyor görselleri var. Bu da şu demek oluyor aslında. İlişkilerde çarşamba, perşembe özellikle iletişimsel olarak sıkıntı, tartışma, anlaşmaya çalıştığınız konularda uzlaşamama gibi, e, anlaşamama gibi konuları önünüze getirebilir. Burada e, devamlı konuşmalar var. Küçük küçük insanlar var yalnız karşınızda. Yani aslında uzun yolu seçmiş sanki birileriyle de konuşarak, fikir alarak bir konuyu toparlamaya çalıştığınız görünüyor ama esas size destek verecek, yardımcı olacak kişi sıvışıyor arkadaşlar. Yani çok da yardım görmeyeceksiniz bu kişiden. Cuma günü e, oturmuş bir denge tahtasının üstünde oturmuş çıkıyorsunuz. Önünüzde sanki bir kişi var. Onun evle alakalı bir sorunu var ya da evliliğiyle alakalı bir sorunu var. Burada o kişiyi sanki önünüze almış, onu böyle telkin etmeye çalışır gibi, ona destek vermeye çalışır gibi görüyoruz, görüyorum sizi. Elinde ilişkisini böyle sanki bir çantanın içine koymuş, koşa koşa size doğru gelen bir kişi olarak görünüyor. Sanki sizden bazı cevaplar almak isteyecek. Karşılıklı konuşmalarınız var. Yalnız bu duruma üzülmüşsünüz. Hani e, dengede durmaya çalışıyor olmanız da aslında hani içinizden gelenden çok onu üzmeden bir şeyleri ona aktarmaya çalışmak gibi değerlendirebiliriz. Üzüldüğünüz bir mevzuda bir kişiye iki elinizi birden uzatmış, ona yardımcı olmaya çalışacaksınız ama bu konu e, davalık bir konu gibi görünüyor arkadaşlar. Yani hani boşanma davası olabilir, ayrılık aşamasında olabilir. Burada ikilemleri olan bir kişiye akıl vermeye çalışacaksınız ama vermek istediğiniz akılda da zannedersem çok etkilemek istemiyorsunuz. Biraz üzgün görünüyorsunuz. Doğruyu gösterirken yani geçmişte yaşadıklarını sanki önünüze koyduğu zaman üzülüyor. Sonrasında gelecek için de çok adım atamayan bir kişiyle de biraz uğraşacak görselleriniz var. Hafta sonu yol. Ama bu, bu yol şey bir yol. Bilinen, devamlı gidilen bir yol. Yani uzak bir yol değil. Yakın akraba, yakın arkadaşla görüşme olabilir. Arkası arkasıya çıktığınız görünüyor. Özellikle pazar günü hani bir çıkıyorsunuz, giriyorsunuz, sonra bir daha bir yere gidiyorsunuz gibi böyle bir hareketlilik haliniz özellikle pazar günü için var arkadaşlar. Şimdi burada neler var? Buradakilere bir bakalım. Buradan ekleyebileceğimiz bir şeyler olacak mı? Ekstra olarak aslında burada tamamen ailedeki sıkıntılı, sıkışık durumdan uzaklaşıp iş konularına gitmeye çalışıyorsunuz. Bakın yine burada bir balığın kuyruğu var. Yani bir kişiyi sanki omuzlarından tutmuşsunuz, bir para mevzusuyla alakalı bir kişi. Üstüne böyle çullanmış görsellerinde çıkıyorsunuz aslında. Bir para alacağınız var ve bu kişiyi artık kontrol etmenize rağmen sanki cebinde para yok da o kişiyle devamlı görüşerek o parayı almaya çalıştığınız görünüyor. Bu da güzel bir görsele düşecek şu an.
Bu parayı alma ihtimaliniz var mı yok mu diye aslında bir soru sorsanız, pazartesi salı konuşmalarda iki kere arkası arkasıya konuşma yapacaksınız. Bu parayı alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Burada bir sıkıntıyı aslında bakın gördüğünüz gibi düşürdük. İki konuşma, iki umutlu haber. Bu umutlu haber, haberle birlikte koşa koşa gideceğiniz bir alan var. Allah'tan bedenden kafa ayrıldı. <clears throat> Burada bir sorunuzu parasal anlamda beklenti içinde olduğunuz bir sorunuzu çözeceksiniz arkadaşlar. Burada rakamsal olarak beş rakamı çıkmış. Yani aslında baktığınız zaman pazartesi salı alacağınız haberler parasal konularda önünüzü açacak da diyebiliriz. Aile konularında bakın burada iki insanın arasında kalma görselleri var. Uzayıp giden konular. Yani bu konularda çözümden çok daha zaman var, süre var. Biraz daha beklemeniz lazım. İki insan arasında karar vermeye çalışanlar için de aslında aynı şey geçerli. Bu süre böyle biraz uzuyor, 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 dağılıyor. Hani siz yine iki kişi arasında kalmaya devam edeceksiniz. Görselleri de aslında e, net olarak görünüyor. Hani burada ikisini de mi bıraksanız falan oldum yani. Hep aynı şeyler, zincirleme aynı konuları konuştuğunuz, tartıştığınız, çözemediğiniz ya da düşünerek çözemediğiniz görselleri var. Çözülür mü? Çözülmez. Yakın zaman için çözülmez. Haftalık baktığımız için bu hafta çözülmez. Önümüzdeki hafta da çözülecek gibi durmuyor. Çünkü en azından iki aparat var. Belki önümüzdeki haftadan sonra bir karar verme, daha çok burada e, geride bıraktığınızda, önünüze çıkana değil de geride bıraktığınızda dönme gibi görseller de aslında var falımıza göre. Gördüklerimi size iletmeye çalıştım. Umarım keyifli, güzel, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.